Şimdi Almanya'dayız. Dortmund'a gideceğiz. Bir iş insanı Adnan Derviş bizimle birlikte, Avrupa Türk Girişimciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi, uzunca bir süredir Almanya'da olan bir isim ve bir takım projelere öncülük yapan bir isim. Adnan Bey'le, Adnan Derviş ile oradaki Hataylıların durumunu konuşacağız. Covid-19 seyrini konuşacağız. Adnan Bey, günaydın, beni duyabiliyor musunuz?
Evet duyuyorum. Ses iyi geliyor.
Merhabalar.
Can Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hatay'a selamlar buradan. Almanya'dan Hatay'a selamlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sanki Akdeniz'in böyle sıcak havası buraya kadar geldi oradan.
Evet, evet doğrudur, <laughs> mümkündür. Önce şöyle yapalım. Şimdi siz biz uzun bir süredir oradasınız aslında. Birçok projede öncülük ettiniz. Hayata geçirilmesinde rol oynadınız ama kimdir Adnan Derviş? Kendisi için hangi cümleleri kurar, bizlere ne anlatır, ne paylaşır, kaç senesinden beri oradasınız mesela, neler yapıyorsunuz, ne işle uğraşıyorsunuz, bizlere kendinizle ilgili bilgiler verir misiniz lütfen?
Teşekkür ederim. 1981'de Almanya'ya geldim. Tam 20 yaşındaydım. Askerliği bitirir bitirmez Almanya'ya geldim. Burada Almanca eğitimi ve meslek eğitiminden sonra bir fabrikada 2 sene staj gördüm. Ve 1989'da kendi fabrikamı kurdum mobilya üzerinde. 30 yıllık firmayım. Almanya'nın Başbakanı Angela Merkel'in çalışma masasını bizim firmada ürettik. Vladimir Putin'in de oturduğu konferans masasını oturduğu sandalye de bizim firmadan geçti. Bir de Suudi Arabistan'ın kralı Halid bin Abdülaziz'in de yatak odası bizim firmadan geçti. Yani dünyada ünlü insanlara, başbakanlara, sanatçılara, ünlü insanlara biz buradan mobilya üretiyoruz. Kalite ve zamanda teslim ve çağdaş bir mobilya olduğundan dolayı rağbet görüyor. Yani bizim mobilya firmalarıyla beraber üretip ünlü insanlara böyle güzel mobilya üretiyoruz ve 30 yıldır ayaktayız. Yani Almanya'nın bir Türk firmasının ilk Türk firmasını ilk ben kurdum. Hani mobilya üzerinde. Çünkü kurduğum zaman hiç kimse burada diyordu ki ya biz iş bulamıyoruz da siz nasıl firma kuruyorsunuz? Ama babamın bir sözü üzerine ben kendi işlerimi kurmaya karar verdim. Dedi oğlum Almanya'ya gidiyorsan Eğer sadece karnını doyurmak için gidiyorsan gitmene gerek yok. Hatay'da kalabilirsin. Babam zaten müteahhitti dedi, beraber çalışıp işi genişletebiliriz. Ama dedi git bu sefer kabuğundan çık, ne yapabileceğini, ne yapabileceğini göster. Ve ondan sonra seni ben gerçekten kabuğundan çıkmış, bir yere varmış, hedefe varmış bir insan gibi görmek istiyorum. Yani ben orada bir şey yaptı, bir ultimatum verdi yani. Artık hani gidersen doğru dürüst bir iş yap, yapamıyorsan geri dön, yani işim hazır falan. Biz tabii ki ben Almanya'yı tercih ettim çünkü 8 yıllık bir eğitim görmüştüm burada artık. Almanca eğitimi, meslek eğitimi, iş hayatı. Ama tabii yeterince kazanamadığımız için bir dönemece girmemiz lazım artık. Ya hepsi ya hiç diye, ya hepsi ya hiç. Biz de artık babamızın duasını da aldık, annemizin duasını da aldık, başarılı olduk. Teşekkür ediyorum. Şimdilik böyle devam ediyorum iş olarak.
Şimdi ciddi başarılardan bahsettiniz. Liderlere mobilya sağlıyorsunuz. Bu bir başarı ve bu başarı aslında bir şeye borçlu olmanız lazım bunu. Yani yürüdünüz, hikayenizi paylaştınız ama buraya gelmek bir püf noktası lazım. Nedir o püf noktası acaba sizi buraya taşıyan?
Beni buraya taşıyan gerçekten babamın Hatay'daki büyük başarısını ben hep takip ediyordum. Yani bir başarı nasıl elde edilir, nasıl erken uyanılır, nasıl işe hakim olunur. Ben bunun eğitimini Türkiye'de almıştım. Ben dedim arkadaş şimdi biz de Hatay olarak ticareti çok severiz. Kazanmayı da çok severiz. Bir de kaliteli yaşamayı da çok severiz. Biz Hataylılar biliyorsunuz midemize düşkünüz, lüks hayata düşkünüz. Yani biz kaderimize razı olmayan insanlarız. Biz her zaman daha iyisini yapmaya uğraşan insanlarız. Yani ezilmeyi sevmeyiz. Biz ezilmeyiz. Hataylılar gerçekten Almanya'da büyük başarılara imza atıyorlar yani mesela. Yalnız ben değil, birçok örneği var. Ben diyorum Hatay'da yani dünyanın birinci devleti. Hani bunu da kullanmamız lazım. Mesela dünyada ilk kurulan devletlerden bir tanesi Hatay Devleti. Yani 300 yıllık geçmişi var Hatay'ın. Yani bizi de itekleyen bu geçmişimizin başarıları, geçmişimizin dünyada tanınması, medeniyetler ülkesi olması Hatay'ın, yani bilgili insanlardan kurulmuş, zeki insanlar Hataylılar. Hataylılar istediği zaman gerçekten hedefi ele geçirebilecek güçlere sahipler. Yani hepimiz bir hedef seçmeliyiz. Kaderimize hiçbir zaman razı olmamalıyız. En iyisini yapmaya çalışmamız lazım. Gerçekten Hataylılar bunu hak ediyor. Ben gördüm Hatay'da bir fabrika bile yok ya. Hatay'da ben sanayi geziyorum. Hani Yani insanlarımız gerçekten yani taştan ismini derler ya, ekmeğini çıkartıyor. Yani devletin biraz daha ilgisini bekliyorum Hatay için. Çünkü İskenderun'dan geçiyorum, bir tek demir çeliği görüyorum.
Sahipsiz mi bırakıldı?
Ta Antakya'ya kadar arabayla geliyorum. Sağda solda bir fabrika göremiyorum.
Hatay sahipsiz mi bırakıldı Hatay?
Bütün tarlalar boş. Yani devlet mutlaka ve mutlaka Hatay'ı dünya lideri yapmasını ben bekliyorum. Ve hak ediyor Hatay.
Evet. Yıllardır yükselen çağrı bu yönde zaten, biraz daha pozitif ayrımcılık Hatay'a. Sizin bir de yönetim kurulu üyesi olduğunuz bir dernek var. Avrupa Türk Girişimciler Derneği. Bu derneğin kuruluş amacı, derneğin yola nasıl çıktığı, neyi amaçladığı, bununla ilgili ne söylersiniz?
Şimdi Avrupa Türk Girişimciler Derneği Birliği bütün iş adamlarını ayakta tutmak için ve beraber çalışmak için, yani sesini daha çok duyurmak için kuruldu Almanya'da. Çünkü çok iş adamımız var ama dernekleşmemiş. Hani bizim iş adamlarımız dernekleri çok sevmiyorlar. Diyor ki ben yalnızım, kimse benim ne kazandığımı, ne yaptığımı kimse bilmesin. Herkes beni tek görsün. Esasında bu bir başarı değil. Yani tek kişilik bir başarı, başarı değil. Grup halindeki başarının anlamı olur. Biz de bunu kendini geliştirmiş iş adamlarını, daha doğrusu bütün iş adamlara bizim derneğimiz açık. Birlikten kuvvet doğar diyoruz. Hani birlik olursa her çok şey kazanırız diyerekten ve sorunlarını erken çözmek amacıyla iş adamlarının, onun için bu dernek kuruldu. Ve şu anda 300 üyesiyle daha yeni kurulduğu için atağa kalktık. Yani sahaya indik ve her geçen gün üye sayısı artıyor. Çünkü artık bizi Berlin tanıyor. Yani Berlin, Almanya hükümeti bizi tanıyor. Yani biz artık Türkiye, Almanya arasındaki köprüde biz aracıyız yani. Hangi iş adamının sıkıntısı varsa biz araya girip bakanlıklar arasındaki sorunları çözmeye uğraşıyoruz. Adayız yani bu konuda. Hiçbir işverenin sıkıntısı kalmayacak inşallah.
Peki vatandaşa siz nasıl ulaşıyorsunuz? Almanya'da yaşayan Hataylı'ya siz bir el uzatıyorsunuzdur elbette.
Lütfen bir daha sorun, duyamadım.
Vatandaşa nasıl ulaşıyorsunuz? Dernek olarak, birlik olarak yardım eli uzatıyorsunuzdur elbette. Sadece iş insanları arasındaki yardımlaşma değildir amacınız.
Evet, evet, evet.
Vatandaşa nasıl ulaşıyorsunuz?
Şimdi vatandaşa nasıl ulaşıyoruz? Vatandaşların sıkıntılarını biz öğrendikten sonra ayaklarına kadar gidiyoruz. Orada soruyoruz. Mesela bu koronavirüs dolayısıyla derneğimiz huzur evlerinde Almanya'da yaşayan yaşlılar yurdunda ziyaret ettik ve hastalara bedelsiz maske dağıttık.
Yani bunu Alman devleti yapmadı. Devleti bedava bir şey dağıtmadı. Hep parayla. Almanya'da bedava bir şey yok burada. Ancak derneğin kasasından bir şey çıkıp gerekli malzemeler alınıp yerine teslim ediliyor. Biz de bu fırsatı değerlendirmek istedik. Alman Yaşlılar Yurdu'nu, tabii içinde de Türkler de oluyor bazen, onlara maskeleri dağıttık ve bizleri hastane profesörleri, hastane sahipleri bizi kapıda karşıladı. Çok teşekkür ettiler. Gerçekten duyarlı bir olay olduğunu, yani Türklerin bu derneğin, bizim kurduğumuz derneğin Almanya'da ses getireceğini ve bir dahaki sefere daha büyük bir toplantı yapıp devletin mercileriyle beraber toplantı yapıp bu yaptığımız yardımı değerlendirip bize teşekkür edeceklerini söylediler. Ve bundan sonra zaten yalnız bu korona meselesiyle değil, herhangi bir vesileyle olursa olsun biz konsolosluklara, ekonomi bakanlıklara, mercilerine yani çok yakınız. Bütün sorunları çözmek için adayız Almanya'da. Avrupa Türk Girişimler Derneği yani şu anda ufku açık olan en çağdaş bir dernek olarak gözüküyor ve çok takdir topladık. Bu da bizi bir dahaki sefer için motive etti yani.
Hı hı.
Büyük bir heyecanlıyız daha doğrusu. Ben Hataylı olarak daha doğrusu aramızda derneğin çoğu tabii Zonguldaklı. Çünkü burada Zonguldak halkı daha kalabalık burada. Çünkü zamanında kömür madenlerinde çalışmak için gelmişlerdi buraya, Almanya'ya ve çoğaldılar burada. Ben aralarında Hataylı bir tek ben varım orada. Ve Allah'a çok şükürler olsun medya sözcülüğünü yapıyorum. Medyaya ben bilgileri veriyorum. İyi bir konumdayım. Tabii bu yetmez. Biz yalnız bir çalışma için gelmedik. Biz inşallah sesimizi daha çok duyurup daha yerlere geleceğiz ve halkımıza inşallah faydalı olmak için uğraşacağız.
Hı hı.
Ve halk hak ediyor bunu yani şimdi. Bir de Makedonya diyelim, onları da sevgili Makedon dostlarımıza da maske gönderdik. O da soydaşlarımız da zor durumda. Ben ekonomilerin düzelmesinin gerektiğini ve bu koronavirüsün artık yani bir yerde sonlandırılması gerektiğini, artık kimine göre bir politik bir olay veyahut gerçekten bir Değişik bir, yani herkes bir şeyden bahsettiği için gerçekten %100 bilgi toplanamıyor yani. Çünkü her gün değişik bilgiler geliyor.
Şunu sorayım mı tam bu başlığı açmışken, sözünüzü bölüyorum ama Adnan Bey, Almanya'nın Covid-19 mücadelesi, şimdi madem bu başlığı açtık, nedir orada hükümetin politikası, uyguladığı politika ve vaka durumundaki artış nedir, seyir nedir, vakalardaki seyir nedir orada daha doğrusu?
Ama şimdi Alman hükümeti ya dünyada diyebilirim ki sosyal açıdan yani insanlarına, iş adamlarına en çok yardımı yapan, en çok yakın olan, en çok duyarlı olan bir devlet diyebilirim yani. Çünkü dünyada eğer bir ekonomi ayakta durabilecekse dünyada ben Alman ekonomisinin dünyada ayakta kalabileceğini, çünkü daha Mart ayının başında bütün iş yerlerine yani bir kişi çalışana, yalnız firma sahibine 9.000 euro, 5 kişi çalıştırana 15.000 euro, 5 kişiden sonrakilere 25.000, 50.000 ve 500.000 euroya kadar hemen yardım etti yani. Hemen moral verdi.
Yani sizden Alman hükümeti IBAN numarası istemedi, öyle mi? Size aksine para verdi, bir ödeme yaptı size.
Bize tabii herkes kaydını yaptırdı. Bütün firmalar kaydını yaptırdı. Soruları cevapladı. Ama doğru cevap vermek zorunda. Herhangi bir yanlışlık ileride ortaya çıkacağı için hiç kimse bu riske giremez yani Almanya'da. Herkes ne yazılmışsa gerçekten cevabını %100 vermek zorunda. Ve herkes yardımını 3 gün sonra aldı. Bugün kaydını yaptıran 3 gün sonra parayı hesabında gördü. Ve bu gerçekten bozulmuş olan morali hemen düzeltti. Yani hemen ayaklandı millet. Ve halka da mesela işçileri çıkartmamak için, hani ben firmama da mesajlar geldi. Siz işçileri çıkartmayın, bir sıkıntı olursa biz onların parasını ödeyeceğiz. Kısa çalışmaya geçin. Yani hem işçilerin hayatı garantide hem işverenlerin. Yani şu anda bu arada bir sıkıntı varsa bir tek bu sağlık, hani bu koronavirüsünün çabuk bitmesinden dolayı böyle bir millette bir endişe var. Hani ne zaman bitecek diye. Yoksa iş hayatı, daha doğrusu maddi sıkıntı yok. Millet morali yüksek. Vakalar evet diyelim ki yüz binlerin üzerinde ama iyileşme sayısı da çok yüksek. 400-450 Türk vefat etti Almanya'da bu koronavirüsten. 8500'ü de vefat eden de oldu.
Ama burada halk o kadar eğitimli ki yani devletin bir şey demesine gerek yok. Millet kendi kendine kendini koruyor yani. Ne yapacağını çok güzel biliyor. Yani çıkıp da bir bakanın ve bir başbakanın işte bunu yapın, maske giyin, bilmem mesafe bırakın veyahut elini tutmayın. Bunlar demesine gerek yok. Millet eğitilmiş yani. Millet hazır. Hani böyle zor günlere kendini hazırlamış. Yani onun için dünyada en az problemle sıyrılan ülke Alman devleti.
Tedbirlerin ne kadarını kaldırdı hükümet Almanya'da?
Ya şimdi efendim,
Kısıtlamaların ne kadarı kalktı? Ne kadarlık bir oranda normalleşmeye döndü Almanya? Bugün ne yapılabiliyor, ne yapılamıyor mesela?
şimdi bütün iş yerleri açık, hiçbir sıkıntı yok. Yasak olan bir tek düğün salonları. Düğün salonları yok yani orada mesela düğün yapılamayacak. Yani hani büyük toplantılar yapılamayacak. Ama yani eğlence yerleri kapalı. Doğrusunu söylemek gerekirse. Yalnız eğlence ama restoranlar açık, restoranlar açık.
Hı hı.
Yalnız müzik yerleri kapalı. Müzik, hani müzikli yerler, düğün yerleri. Ama yasakların çoğu gevşetildi açıkçası. Bir tek maskeyle süpermarketlere giriliyor.
Hı hı.
Kapalı yerlere maskeyle giriliyor. Ondan sonra dışarıda herkes serbest gezebiliyor. Mesafeyi koruyor. Ya zaten Alman ekonomisini durursa zaten Can Bey bütün dünya durur ya. Bütün dünya. Çünkü Alman ekonomisi bütün dünyaya hitap ediyor. Uçağıyla, Airbus'uyla, Mercedes, BMW diyelim, Audi, Volkswagen, Porsche, Ford, Opel hepsi Almanya'da üretiliyor. Yani bu dünyanın bir numaralı arabaları veyahut ya zenginlik burada.
Hı hı.
Hani dünyada zenginlik aranacaksa gerçekten Almanya'ya örnek göstermek lazım ve eğitim seviyesi yüksek.
Şunu
Başbakan'a çok fazla iş düşmüyor. Çünkü halk eğitilmiş. Burada halk zaten bu eğitimin sayesinde her şey yerli yerinde geçti. Yani buradaki durum şu anda iyi geçiyor diyebilirim ama Allah beterinden de muhafaza etsin diyelim.
böyle.
Yalnız bizi Almanya'yı değil, bütün dünyayı demek istiyorum.
Şunu evet, temennimiz o yönde. Adnan Bey, şunu da ben merak ediyorum. Almanya'nın durumundan bahsettiniz. Bir normalleşmenin içerisine girdi. İşte Almanların bilinçli olduğunu söylediniz, ekonominin güçlü olduğunu söylediniz. Hükümet vatandaşına IBAN vermedi, IBAN'ını istedi dediniz. Peki Türkiye nasıl görünüyor oradan? Siz bir gurbetçi olarak, bir iş insanı olarak, orada yaşayan biri olarak hem siz Türkiye'deki gidişatı, 3 aylık zaman zarfında yaşadıklarımızı, ekonominin içerisinde bulunduğu durumu hem bir iş insanı olarak hem bir gurbetçi olarak nasıl yorumluyorsunuz ve Almanya'dan nasıl görünüyor Türkiye, Hatay? Bunu da belki yanıtlamak istersiniz.
Vallahi açıkçası söyleme gerekirse Türkiye buradan şöyle görünüyor. Ekonomi açısı maalesef darbe yemiş gibi bir darbe yemiş. Millet evde fazla evde tutuldu. Yaşlılar çok tutuldu. Gençler evde tutuldu. İş yerlerine destek veremedi, maddi destek veremedi, karşılıksız. Çünkü Almanya bunu karşılıksız verdi yardımları. Geri almayacak. Türkiye'de öyle bir durum yaşanmadı. Ya şimdi milleti evin içinde hapsedersen öyle gözüküyor burada. Yani biz de buradan inan ki üzülüyoruz yani. Türk insanının evde hapsedilmesine biz buradan çok üzülüyoruz. Çünkü bayramlaşmadılar bile, bayramlaşmadılar bile.
O bir
Acaba kesintiye mi uğradı?
yok, sizi duyabiliyorum. Sesim geliyor mu acaba?
Evet, ses geliyor ama sizi göremiyorum.
Evet, bayram görüntü gelecekti şimdi. Bayramdaki o evet yasak tedbir amacıyla getirildi ama bunun da yapılması gerekiyordu. Yani Türkiye için normalleşme...
Ben anlıyorum.
Buyurun.
Üzülüyoruz. Sadece üzüldük. Sadece üzüldük.
Evet.
Yani milletin hani senede bir bayram, Ramazan bayramı, milletin bayramlaşmasından yanayız. Hani evde tutulması. Biz buradan üzüldük. Bu yüzden üzüldük. Yoksa sağlık açıdan doğru bir karar olabileceği düşünülebilir. Ama maskeyle bayramlaşılabilirdi yani maskeyle.
Sene
Hani maske takarak ev ev herkes gezebilirdi. Hani gevşetilebilirdi bu böyle bir şekilde. Hani evde tutulacağına maskeyle gidin bayramlaşın gelin mesela denilebilirdi.
ama şimdi
Mesela iş yerlerine daha çok bir destek bekleniyordu.
karşılaştırma yapacak olursak, siz şimdi Almanya'yı da anlattınız, biz Türkiye'yi de biliyoruz, biz kendimizi de biliyoruz. Ne kadar maske kullanımına dikkat edeceğiz? Yani bayramlaşma ziyaretini geçin lütfen, şu normalleşmenin içerisine girdiğimiz bugünlerde dahi işte ne maske kullanıyoruz ne sosyal mesafeye dikkat ediyoruz ki bayram gibi özel bir günde bu kurala uyulacağını ben hiç de zannetmiyorum açıkçası.
Şimdi soruyu anladığım kadarıyla bizim milletimiz, Türkiye, Türk milleti biraz refaha alışmış bir millet.
Evet, sıkıya gelemiyoruz diyelim belki bir...
Sıkıntıya gelemiyoruz.
Evet.
Hayır. Türk halkı burada olsa bile, Almanya'da olsa bile sıkıntıya gelemeyiz. Çünkü bizde bir Akdeniz havası var. İnsan olarak sıkıntıya gelemeyiz. Özgürlüğe susamış bir devletiz, bir milletiz yani. Bir de bayramda eğer annemize babamıza gidemiyorsak, bayramlaşamıyorsak herhangi bir neden dolayı sıkıntı veriyor. Hani başka yönlerden çözülebilseydi bu mesele bence güzel bir bayram kutlanacaktı Türkiye'de ama artık önce sağlık diyelim. Eğer sağlık Sağlığa zarar verilecekse bir mesele dayanılabilir veyahut kabul edilebilir ama keşke başka yönlerden çözülseydi. İş yerlerine biraz daha fazla ekonomik destek verilseydi karşılıksız Türkiye'de. Bütün iş yerlerine, bütün halka da yardım verilseydi. Burası gibi, Almanya gibi. Burada milletin karnı doyduğu için, özür dilerim Can Bey, burada millet doymuş olduğu için bağışıklık sistemi kuvvetli oluyor. Bağışıklık sistemi kuvvetli olan insan çok az hastalanır yani. Hastalık onu zor bulur. Ama vücudu iyi beslenmeyen, kuvvetli olmayan, bağışıklık sistemi iyi olmayan insanları hastalık kolay bulur yani. Hemen bulur. Ve sanki zaten virüsün aradığı insanlar zaten vücudu zayıf olan insanlar. Yani böyle bitkin insanlar, yani iyi beslenmeyen insanları koronavirüs çabuk bulur. Ama bunu milletimizi bence devletimiz daha iyi bakmalı, daha iyi yani hazine kapısını daha da açmalı. Tam zamanı. Eğer devlet insanlara yardım etmek istiyorsa şimdi tam zamanı. Yani şimdi dağıtma zamanı. Bu virüs geçtikten sonra milletten de vergi dolayısıyla da o parayı geri toplayabilir. Ama şu anda sıra devlette. Devletin halka yardım etmesi lazım. Yani şu anda derler ya hani sıra kimde? Sıra devlette. Devlet halka iyi bakacak. Onları kuvvetlendirecek. Maddi yönden kim sıkıntısı varsa onun sıkıntısını gidermesi lazım. Bence Türkiye dünyada o zaman bir numaraya çıkabilir yani daha doğrusu. Ve gerekiyor yani şimdi.
Hı hı.
Bu laflar, bu işler laflarla olmuyor maalesef. Bunu uygulamak lazım. Hani maddi desteği mutlaka halkın evine kadar geçirmesi lazım devletin.
Veriliyor.
Ve ben bunu bekliyorum devletten.
Bizde de biner lira ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. 1000 lira ulaştığını biliyoruz.
Can Bey, 1000 lira ne ki? 1000 lira 4-5 günlük şey. Ondan sonra olacak 4 aya hesap et. 4 aydan beri millet evde. Yani kusura bakma, ben biraz devletimi çok severim. Ben diyorum ki devletim seni çok seviyorum ama halkına daha iyi bak, daha ver, ver. Bu zaman tam verme zamanı. İleride toplayabilirsin, sorun değil. Ama şu anda açık bırakmışsan ileride faydalı olamaz ki kimseye. Kusura bakma sevgili Can Bey, biraz herhalde <laughs> biraz fazla açıldı bu konuda.
Yok, söyledikleriniz...
Ama bu gerekiyor yani. Birisi çıkıp söylemesi lazım.
Evet. Ben sizden son olarak Hatay'a bir mesaj alabilir miyim Adnan Bey? Noktalayalım ama son söz yine sizin olsun. Hatay'a özel bir mesaj, Hataylılara özel bir mesaj ne söylemek istersiniz? Buyurun, ardından noktalayalım.
40 Hatay'a bir mesajım var. 40 yıldır Almanya'dayım. Hatay'da geçirdiğim bir gün o 40 yılı her zaman bedel oluyor. Hatay'ı çok seviyorum. Medeniyetler ülkesi, medeniyetler şehri.
Mezelerini çok özledim. Daha doğrusu yemeklerini, künefesini çok özledim. Halk birbirini çok seviyor. Çok güzel. Ben Hatay Türkiye'nin tek örnek şehri. Her konuda. Yani insanlık açısından, beraber yaşama açısından ve böyle devam etmesini istiyorum. Arada biz kardeşiz. Hatay gerçekten kardeşlik şehri. Yani burada ben herkes yalnız Hatay'da değil başka şehir hemşerilerime duyuyorum. Hatay herkes tanıyor. Hatay yani o kadar seviyorum, toprağını öpüyorum yani Hatay'ın. Bütün dostlarıma buradan selam gönderiyorum. Bilhassa anneme şu anda eğer seyrediyorsa tahmin ediyorum. Dostlarıma selam. HRT Genel Müdürü Sayın Cemil Aktaş Bey'e, sizlere Can Bey. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere diyorum. Gerçekten duygulu bir gün oldu. Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkürler iyi dilekleriniz için. Çok sağ olun yorumlar için. Görüşmek üzere diyelim sizin için.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Dortmund'daydık Almanya'da. İş insanı Adnan Derviş ile konuştuk, bir karşılaştırma, iki ülke karşılaştırması. Güzel bir sohbet. Tekrar teşekkür ediyoruz. Saatler 10.03, pazartesi gününde 1,5 saati geride bıraktık. İki farklı bağlantıyla Suudi Arabistan ve Almanya'ya götürdük ve sizleri ve Hatay ve bölgede yaşanan gelişmeleri paylaştık.